Düşünceye kadar konuşmayacağım. Ah, deli bebeğim benim, düşersem sakın kırılma. Daha fazla dayanamayacağım galiba. Ah, düştüm düşeceğim neredeyse. Başkalarından yardım istersem mızıkçılık olur. Bütün iş tek başına başarmakta. Ah, düşüyorum. <laughs> Bu rayların üzerinde bir kerecik bile düşmeden hiç bu kadar uzağa gelmemiştim. İlerideki telefon direğine varırsam gittiğim en uzun yol bu olacak. Ah, bitti. Ah, bitti, düşüyorum. Of! Dizim sıyrılmış biraz. Ay, iyi ki ipek çoraplarımı giymemişim. Üf. Üzerine tüküreyim de biraz acısını alsın. Tükürük hayvan ilacıdır. Hayvanlar yaralarını yalar hep iyileştirmek için. Ah, ah bileziğim kırılmış. Pırlantalarının birini düşürmüşüm. Of, nereye gitti acaba? Küllerin içinde de bulamam ki. Ama belli olmaz. Parlar belki. Sahici bir bilezik benim bileziğim. <laughs> Parlar. Evet parlar. Bulurum tabii ki. Adım Vili. Erkek adı. Erkek doğmamı bekliyorlarmış ama ben doğmuşum. Bir kızları varmış zaten. Alva. Ablam da o benim. Ah. Gökyüzü bembeyaz. Tertemiz. Böyle sanki süpürgeyle süpürülmüş gibi. Bembeyaz. Temiz bir sayfa gibi. Öyle yükseklerde ki rüzgar, biz duymuyoruz. O ta tepede. Tavan arasındaki eşyaların tozunu savuruyor. Okulu bıraktım ben. Bu kış 2 yıl olacak. Öğretmen ellerimin hep kirli olduğunu sanırdı. <laughs> Ama ben anlattım ona. Raylarda yürümekten, kapaklanmaktan oluyor diye. <laughs> Kir değil kül dedim. <laughs> Kadıncağız bir koca bulup evlenemedi diye hayata küsmüştü. Zavallı, hiç fırsat çıkmamış karşısına. Bundan sonra da ölünceye kadar öğretmenlik yapmaya mahkum. Okulda matematik okutmaya başladılar. Ben de x'in neye eşit olduğundan bana ne dedim ve bıraktım okulu. Kızların asıl ihtiyacı olan şey cemiyet bilgisi. Onu da Alva'dan, ablamdan öğrendim.
Trende çalışan herkes bayılırdı ablama. Makinistler, ateşçiler, kondüktörler, bagaj memuru bile. Biz onlar için bir pansiyon işletiriz. Ablam da oranın, nasıl diyeyim, baş artistiydi. Ah, nasıl güzeldi. Sinema yıldızı gibi. İşçilerden biri ona her seferden sonra böyle kocaman kalp biçiminde kırmızı ipek bir kutu getirirdi. İçi fıstık, çikolata, şekerleme dolu. Alva şimdi yok. Kemik bostanında. Mezarlıkta. Çok şey var anlatacak. Şu büyük sarı evde biz ne günler gördük. Hep müzik sesi olurdu. Piyano, gramofon, gitar. Ah, herkes bir şey çalardı. Ama şimdi ev öyle sessiz ki. Hiçbir ses duyulmuyor artık. O evde bir ben varım. Herkes gitti. Hı. Bir de kocaman bir levha astılar. Bu eve girmek yasaktır. Çökme tehlikesi var. Top mermisi ekspresi bu. Ama ben hala o evde oturuyorum işte. Ötekilerin hepsi gitti. Annem bir makasçıyla kaçtı. Ondan sonra da her şey çözülüverdi zaten. Sonra babam içkiye verdi kendini. Babam kayıp. Durumu kayıp insanların bürosuna bildirilmeliydi herhalde. Yani annem ortadan kaybolduğu zaman babam öyle yapmıştı. Onlar gidince bir Alva kaldı, bir de ben. Sonra Alva'nın ciğerleri hastalandı. Greta Garbo'nun son filmindeki gibi. Sinemada oynamıştı geçen ilkbahar. Onda da Alva'yı öldüren hastalıktan vardı. Akciğer hastalığı işte. Ama onunki başkaydı. Güzeldi onun ölümü. Böyle kemanlar çalıyordu. Bir yığın ama bir yığın beyaz çiçek vardı. Bütün aşıkları geldi. Çok güzel bir sahneydi. Ama Alva'nın ölümü filmdeki ölümler gibi değildi. Aşıklarının hepsi kaçtı. Batan gemiyi terk eden fareler gibi. Alva öyle derdi onlar için.
Bana sorardı. Albert nerede? Clemens nerede? Hiçbiri yoktu ortada. Yalan söylerdim. Selam söylediler. Yarın seni görmeye geleceklermiş. Bay Jones nerede diye sorardı. Bagaj memuruydu o. Granada'ya tayin edilmiş derdim. Ama sana selam gönderdi. Yalan söylediğimi bilirdi. Tamam derdi. Olacağı buydu demek. Batan gemiyi terk eden fareler gibi kaçıyorlar benden. Ama Sidney hariç. Ona kocaman kırmızı ipek kalpli çikolata kutularını getiren. İşte o sadık kaldı Alva'ya. İyi adamdı. Ama Alva'nın ölümü filmlerdeki gibi değildi. Filmde biri öldü mü kemanlar çalıyor. Ama Alva ölürken çalmadı. Gramofon bile çalmadık. Hastanenin kanunlarına aykırıymış. Ama Alva hep şarkı söylerdi. Toplantılar yapardı hep. Tek bir yıldızsın sen benim mavi cennetimde ve parlıyorsun sadece benim için. <laughs> En sevdiği şarkı buydu. Aa, bu üzerimdekiler onun elbiseleri. Ondan miras kaldı. Alva'nın nesi varsa benim. Altın boncuk gerdanlığı hariç. O gerdanlığı boynundan hiç çıkarmadı. Ablamın bütün dostları da bana miras kaldı. Albert, Clemens, bagaj memuru bile. Hepsi birden ortadan kaybolmuştu cenaze masraflarına katılmak zorunda kalmamak için. Ama şimdi alayı birden geri geldi. Geceleri gezdiriyorlar beni. Toplantılara, danslara gidiyoruz. Beğenilmezsem vay halime. Çok güzel dans ederim ben. Eğlencelerde dans ederim. Frank Waters da çok güzel dans ettiğimi düşünüyor. Frank Waters olmayacak şeyler söylüyor. Olmayacak şeyler yapıyor bana. Ama ben o zamanlar yalnızdım. Şimdi artık yalnız değilim. Ablamın bütün dostları bana miras kaldı. Ah, deli bebeğin saçları yıkanmak istiyor. Korkuyorum ama ben yıkamaya. Çünkü bir bakmışsın şu kafasının çatlağını yapıştırdığım tutkal eriyivermiş. <laughs> Gökyüzü amma da beyaz. Ah, temiz bir sayfa gibi. Bembeyaz. <laughs> Okulda resim yapardık. Aa, evet, öğretmen birer kağıt verirdi hepimize. Böyle canınız ne isterse çizin derdi. <laughs> Hiç unutmam. Kafasına şişe yerken bizim moruğun resmini yapmıştım. <laughs> Öğretmen çok beğendi. Dedi ki bakın işte Charlie Chaplin'in resmi. Şapkası başının yanına kaymış. <laughs> Yok canım dedim. O Charlie Chaplin değil babam. <laughs> Başındaki de şapka değil şişe. <laughs> Ay öğretmen kısmının güldüğü görülmüş mü hiç? <laughs> Müdür dedi ki benim ev hayatım normal değilmiş. <laughs> Çünkü eve adamları alıyormuşuz. Alıyormuşuz da bazıları ablamla kalıyormuş. Ne bileyim ben. Yani baş artist oydu. Ev öyle boş ki şimdi. Hiç kimse yok. Ama çöplerde güzel şeyler var. Karnım doyuyor en azından. Ben tek başıma hala o evde oturuyorum. Yani oturmamam lazım ama oturuyorum. Ev çökebilirmiş de tehlikeliymiş. Hayır, bir şeyciği yok halbuki. Dün bir müfettiş geldi. Şapkasının biçiminden ben hemen anladım müfettiş olduğunu. Modası geçmişti. Sanki soba borusunu alıp geçirmiş kafasına. Alva modadan çok iyi anlardı. Chicago'nun büyük toptancı firmaları için model çizmek istedi bir ara. Resimlerini falan gönderdi ama bir şey çıkmadı. Müfettişler gelince sindim kaldım üst katta. Evde kimse yokmuş gibi yaptım. Öğretmen beyaz bir kağıt verirdi. İstediğinizi çizin derdi. <laughs> Bir kere onun sınıfında bir resim çizdim. Ben bunu daha önce anlatmıştım. Bagaj memuru bir çift deri ayakkabı almış. Rugan. Alva'nınkinin aynı. Tıpkı onunkinin eşi. Onları giyip dans etmeye gideceğim. Bütün gece dans edeceğim. Sabaha karşı eve döneceğim. Çeşit çeşit aletler çalacak. Gökyüzü böyle bembeyaz olacak. Bembeyaz. Temiz. Tertemiz bir sayfa gibi.
<laughs> Üzerine resimler çizeceğim. Kendi resmimi çizeceğim. Dans ederken. Ayağımda bir çift rugan ayakkabı. Topukları da böyle telgraf direği gibi yüksek olacak. En sevdiğim şarkılar çalacak. En sevdiğim. Tek bir yıldızsın sen, benim mavi cennetimde. Sonra şey takacağım, böyle göğe doğru takılan çiçeklerden. Menekşeler, inci çiçeği. Ama eve döndüğüm zaman solmuş olurlar. Suya koyacağım canlansınlar diye. Alva öyle yapardı. Alva'nın gidişi filmlerdeki ölümler gibi değildi. Aşıkları hep yok oldu. Kemanlar da çalmıyordu. <laughs> Gideyim artık ben. Oho, şu su deposuna kadar gideceğim yeniden başlamak için. <laughs> Belki bir rekor kırarım. Alva şampiyon olmuştu bir kere. Bir dans yarışması olmuştu. İşte orada. Frank Waters ne olmayacak şeyler söylemiş hakkımda. 13 yaşındaki bir kız dans etmeye gider miymiş adamlarla? Toy kimselere harcayacak vaktim yok benim. Ben bunların hiçbirine uydurmuyorum. Canım isterse doğruluğunu ispat ederim. Ben ablam gibi yaşayacağım. Ama çok uzun yaşayacağım. Sonra ciğerlerim hastalandığı zaman öleceğim. Onun gibi. Filmlerdeki gibi olmaz belki. Kemanlar da çalmaz. Ne yapayım? <laughs> Ama kulağımda inci küpelerim, boynumda altın gerdanlığım olacak. Sonra belki de benim aşıklarım başkalarına kalır. <laughs> Gökyüzü amma da beyaz be. <laughs> Hadi eyvallah. Tek bir yıldızsın sen, benim mavi cennetimde.
Ve parlıyorsun sadece benim için. Bir göz kırpsana bana.